Arkadaşlar merhabalar, Başarı Zamanı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Enes Hoca. Haritalarla KPSS coğrafya derslerimize devam ediyoruz. Bugünkü haritamız Türkiye'nin akarsuları ile ilgili olacaktır. Arkamda hemen görüyorsunuz haritayı. Türkiye'nin akarsularını birlikte dolduracağız. Tüm özelliklerini birlikte söyleyeceğiz arkadaşlar. Ve Türkiye'nin akarsuları ile ilgili çıkabilecek her soru tarzını sizlerle birlikte inşallah halledeceğiz. O yüzden lütfen pür dikkat dinlemeyi ve önünüzde eğer haritalar varsa sizler de haritalar üzerine bol bol notlar almayı unutmayın. Ve sizlerden ricam beğenmeyi, takip etmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Hadi hep birlikte haritalarla Türkiye Coğrafyası dersimizin 5. dersi olan Türkiye'de akarsuları dersine başlayalım. Ki dersimizde ilk başta şöyle bir sizlerle Türkiye'de akarsuların genel özelliklerine başlayalım. Akarsularımız daha çok kısa boyludur. Çünkü bizim üç tarafımız denizlerle çevrili yarımada ülkesi olduğumuz için akarsularımız genellikle hemen denize dökülür. O yüzden kısa boyludur diyeceğiz. Ve yine akarsularımızın geneli açık havzadır. Hocam kapalı havza yok mu? Var arkadaşlar, onları da söyleyeceğim. Ama genel itibariyle Türkiye bir yarımada ülkesi olduğu için akarsularımız açık havza. Hocam ne demek açık havza? Akarsu denize dökülüyorsa açık havza, göle dökülüyorsa kapalı havzadır. O yüzden akarsularımızın birçoğu Türkiye'de denize dökülüyor. O yüzden açık havzalı akarsular fazladır diyeceğiz. Akarsularımızın debileri. Hocam debi ne demekti? Debi akarsudan geçen su miktarı demek ve akarsularımızın debileri en fazla ilkbahar mevsiminde arttığını görürüz. Peki neden? 1. Yağışların artması. 2. Kar erimeleri sebebiyle akarsu debileri en fazla ilkbaharda arttığını görüyoruz. Başka hocam ne bilmemiz gerekiyor? Türkiye'deki akarsuların hidroelektrik potansiyeli yüksektir. Eğimli alanlardan akan akarsulardır. Aşındırma gücünün de yüksek olduğunu görüyoruz. Ve yine akarsularımıza baktığımız zaman akarsularımızın taşıdığı malzemelere alüvyon denir ve bu alüvyonlar ise delta ovalarını oluşturur, verimli ovaları oluşturur diyeceğiz değerli arkadaşlar. Türkiye'ye baktığımızda bu şekilde genel bir özet geçmiş olduk. Peki hocam biz akarsularımızdan nasıl yararlanırız? Şöyle arkadaşlar, bir içme suyu olarak yararlanırız. 2 baraj yaparız. Hem baraj içerisinde içme suyu hem tatlı su olarak hem de tarımda sulama olarak faydalanırız ve elektrik üretiminde faydalanırız arkadaşlar. Ve yine üzerinde rafting yapılır ki Çoruh Nehri çok önemli burada. Rafting yapılır, kano yapılır. Yani bu tarz su sporları dediğimiz sporlarda yapıldığını söyleyeceğiz değerli arkadaşlar. Peki gelelim tek tek Türkiye'deki akarsuların genel özelliklerine.
Akarsularımıza şöyle bir bakalım. İlk başta Ege bölgesinde yer alan akarsularımız bir gelsin. Ege bölgesinde yer alan akarsuları Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes diye kodluyoruz. Bunların ağız kısmında, hocam ağız kısmı ne demek? Akarsuyun denize döküldüğü yere akarsu ağız kısmı denir ve Ege bölgesindeki akarsuların ağız kısmında delta ovalarını görüyorduk. Bakırçay'da arkadaşlar Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes'te bunları görüyorduk diyeceğiz. Unutmayalım lütfen. Yine burada Ege bölgesindeki akarsuların akışları bol değildir. Buraya baktığımız zaman özellikle bunlar eğimli alandan akmadıkları için akış hızları da yavaştır. O yüzden burada aşındırma gücü daha azdır diyeceğiz. Daha çok biriktirme vardır. O yüzden zaten Ege bölgesinde delta ovalarının bu kadar fazla olmasının sebebi de budur diyoruz arkadaşlar. Ve yine Ege bölgesindeki akarsular özellikle eğimli alanlardan akmadığı için hidroelektrik potansiyeli de düşüktür diyeceğiz. Ne demek hocam hidroelektrik? Yani sudan elektrik elde etme potansiyel olarak düşüktür diyoruz Ege bölgesi. Bakırçay, Gediz, Küçük ve Büyük Menderes Ege bölgesinde yer alan akarsularımızdır. Ve buradaki akarsularımız menderes çizer. Şu şekilde büklüm büklüm ilerler diyeceğiz. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Menderesler diyoruz. Şöyle tekrardan açıyorum. Şimdi şu şekilde Menderes şeklinde ilerlerler. Zaten küçük ve büyük Menderes buradan geliyor. Peki arkadaşlar sadece buradaki akarsularda mı Menderes var? Tabii ki de hayır. Mesela Kızılırmak'ın hemen ağız kısmında ya da Yeşilırmak'ın ağız kısmında ya da Seyhan ve Ceyhan nehirlerin buralarında ağız kısmında biz Mendereslere rastlarız, sakın unutmayalım. Peki gelsin diğer akarsularımız. Başka ne var hocam? Göksu Nehri önemli. Akdeniz'de yer alan karstik kaynaklardan beslenen bir nehirdir. Ve yine baktığımız zaman ağız kısmında ise Silifke Deltası'nı, Silifke Ovası'nı oluşturur. Yine şöyle hızlı gitmeyelim. Seyhan ve Ceyhan Nehri. İkisi ne yapar? Türkiye'nin en büyük delta ovası olan Çukurova'yı oluşturur. ÖSYM şurayı sormuştu sizlere. Yaklaşık şuradan almış, şurayı vermiş. Burada hangi akarsu akmaktadır diye soruyordu. Cevap Göksu Nehri. 2023 lisans KPSS sorusuydu. Bu tarz soruları yine bekleyin, karşınıza gelecektir arkadaşlar. Gelelim. Türkiye sınırları içindeki en büyük akarsu Kızılırmak Nehri'dir diyeceğiz. Sakın unutma, Türkiye sınırları içerisindeki en uzun akarsu Kızılırmak'tır. Yaklaşık olarak Sivas'tan doğar, dağlık alanlardan doğar. İç Anadolu'yu turladıktan sonra şurada bizim bir Canik Dağlarımız var. Bu Canik Dağları'nda Boğaz Vadi, diğer bir ifadeyle Yarma Vadi oluşturur ve buradan ne yapar arkadaşlar? Denize dökülür diyeceğiz ve burada ovayı, delta ovasını oluşturur diyoruz. Bunları da unutmayalım.
Kızılırmak Türkiye'de özellikle baktığımız zaman üzerinde en fazla baraj olan nehirlerden birisidir diyeceğiz. Bunların kolları da var. Onlara da bakacağız. Ve Yeşilırmak, yine Yeşilırmak da Kızılırmak'a benzer oranda Canik Dağları'nı deliyor ve burada yarma vadi oluşturuyor diyeceğiz. Sakarya Nehri çok çok önemli. En fazla bölgeden geçen nehirdir arkadaşlar Sakarya Nehri. İç Anadolu'dan doğar, birazcık Ege'ye gider, sonra Karadeniz, Marmara ve Karadeniz'e dökülür diyeceğiz. Bu akarsularımız şimdiye kadar söylediğim tüm akarsular açık havzalı akarsulardır. Yani denize dökülen akarsulardır. Yeşille gösterilen Ege Denizi havzasına dökülen akarsulardır. Mavi ile gösterilen Akdeniz'e dökülen akarsulardır. Kırmızı ile gördükleriniz ise nereye dökülüyor arkadaşlar? Karadeniz'e dökülüyor diyeceğiz. Hocam Sakarya Nehri'nin ağız kısmında delta var mı? Var ama çok sınırlı bir şekilde var. Burada delta oluşumu çok zordur arkadaşlar. Bir kıta sahanlığının dar olması, bir de boğazdan olan akıntılar sebebiyle burada biz neyi görüyoruz? Burada delta oluşumunun zor olduğunu görüyoruz. Bunu bir gün soracak ÖSYM kesinlikle. Gelsin diğer akarsularımız. Şöyle Akdeniz'den başlayalım. Dalaman Nehri önemli. Akdeniz'deki önemli nehirlerden birisidir. Eşen Çayı'nı burada görüyoruz. Aksu, Köprüçay, Manavgat. Bunların hepsi karstik kaynaklardan beslenir. Yeraltı suyu kaynaklarından beslenir. O yüzden yaz aylarında buralarda çok fazla su kaybı yaşanmaz. Neden? Yeraltı suları buharlaşma olmadığı için yeraltı suyunda, bunlar da yeraltı suyundan beslendiği için yaz aylarında çok fazla su kaybını görmeyiz. Aksu, Köprüçay, Manavgat Nehri bunlar önemlidir. Ve yine baktığımız zaman Asi Nehri. Hocam buna neden Asi denilmiş? Çünkü bu ters akıyor. Suriye'den ülkemize geliyor ve Akdeniz'e dökülüyor diyeceğiz. Asi Nehri'ni sakın unutma. Başka ülkeden doğup Türkiye sınırları içinden denize dökülen akarsudur. Hocam bundan bir tane daha vardı. Evet, Meriç Nehri. Meriç Nehri Bulgaristan, Yunanistan'dan gelir ve Türkiye'den Ege Denizi'ne dökülür. Sakın unutma. Başka ülkeden doğup Türkiye'de denize dökülen iki akarsu var. 1. Asi Nehri, 2. Meriç Nehri diyeceğiz. Bunları da unutmayın. Türkiye'de 2023 lisans KPSS sorusu ÖSYM neyi sordu? Fırat Nehri 2022'de sordu yanlış hatırlamıyorsam. 2023'te de akarsuların açık ya da kapalı olmasını sormuştu. Doğrudur. Fırat Nehri'nin Karasu kolu ve Murat kolu. Bunlar Türkiye'nin baktığımız zaman Fırat Nehri Uzunluğu en fazla olan nehirler içerisindedir. Ama Fırat Nehri Türkiye'den doğup başka ülkeye dökülen en uzun nehirdir diyeceğiz. Unutmayalım, Fırat Nehri bizim için önemli. Özellikle Karasu ve Murat kolu vardır. Türkiye'nin en büyük barajları, hidroelektrik açıdan en büyük barajları Atatürk Barajı, Keban Barajı, Karakaya Barajı Fırat Nehri üzerindedir. Sakın unutmayalım. Yine Dicle Nehri'ni görmektesiniz. Kral Kızı Barajı gibi barajlarımız var. Zap suyu Hakkari Şırnak yöresinden akmakta. Zap suyu Türkiye'nin en temiz akarsuları içerisinde yer almakta. Zap suyunu da unutmayalım. Ve yine geldik nereye? Aras Nehri. Aras, Kura, Arpaçay. Değerli arkadaşlar, bunlar kapalı havza özelliği gösteriyor. Nereye dökülüyor bunlar? Bunlar arkadaşlar baktığınızda Hazar Gölü'ne dökülmekte. Hocam Hazar Gölü'ne dökülüyorsa kapalı havzadır diyeceğiz. Aras ve Kura Nehri 2023 lisans KPSS'de ÖSYM sordu. Unutmuyoruz. Aras, Kura, Arpaçay nereye dökülürmüş? Hazar Gölü'ne. Fırat ve Dicle Nehri nereye dökülür? Basra Körfezi'ne dökülür. O yüzden bunlar açık havzadır. Ama Aras, Kura, Arpaçay kapalı havza sınıflandırması içerisinde yer alır. Belki de Türkiye'nin en bol akışlı ve en eğimli yerden akan Çoruh Nehri. Çoruh Nehri'ne baktığımızda üzerinde Türkiye'nin gövde uzunluğu bakımından en yüksek iki barajını, Deriner Barajı ve Yusufeli Barajı gibi iki önemli barajı barındırır. Akış hızı çok yüksektir ve V tipi vadilerden akmaktadır diyeceğiz. Çoruh Nehri özellikle Doğu Karadeniz Türkiye'den doğup Gürcistan üzerinden denize dökülür diyoruz arkadaşlar. Çoruh Nehri de önemli. Bakın Çoruh Nehri, Aras, Kura, Arpaçay Nehri, Fırat, Dicle Nehri. Bunlar Türkiye'den doğup başka ülkeden denize dökülüyor. Sakın unutma. Tekrar ediyorum. Çoruh Nehri Türkiye'den doğup Gürcistan'dan denize dökülür. Aras, Kura, Arpaçay Nehri Türkiye'den doğup Hazar Gölü'ne dökülür. Yani başka ülkeden. Fırat ve Dicle Nehri ise Türkiye'den doğup Basra Körfezi'ne dökülür. Bunlar önemli notlar, kaydedelim lütfen. Ve Yeşilırmak'ın kolu Kelkit kolu vardır ki burada Kelkit Vadisi var zaten ve Kızılırmak, bakın kollarını ÖSYM soruyor. Bilgi notu olarak veriyor bizlere. Delice ve Gökırmak diye iki önemli konu vardır. Kızılırmak'ın önemli diyeceğiz. Yine Filyos Yenice, özellikle burada Filyos Limanı var. Yeni yapılan bir liman Zonguldak Filyos Limanı. ZBK.
Zonguldak, Bartın, Karabük Bölgesel Kalkınma Projesi kapsamında Filyos'a ne yapılıyordu? Liman yapılıyordu diyeceğiz. Ve yine Yenice'yi de burada görüyoruz. Ve yine baktığımızda değerli arkadaşlar Meriç Nehri'ni, ha burada bir de Ergene Nehri var ki Ergene Havzası'nı oluşturuyor burada. Bu şekilde diyeceğiz. Türkiye'nin akarsularını genel bir şekilde ne yaptık? Gördük. Akarsularımız genel itibariyle açık havza ama kapalı havza olanlar da vardı. Sakın unutmayalım arkadaşlar. Sizin için çok ama çok önemli bilgiler verdim. Son 2 yıldır ÖSYM akarsulardan soru soruyor. 2024 KPSS'de %100 akarsulardan ve göllerden karşınıza soru gelecektir. Lütfen dikkat edelim. Söylediklerimi tek tek not alalım. İnşallah gelebilecek her türlü soruyu rahatlıkla yapacaksınız. Bir diğer dersimizde göller olacak arkadaşlar. Hatta şöyle bir bakalım hangi göllerimiz var. Tektonik göllerle başlayıp hepsini işleyeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Lütfen çıkmadan önce aşağı bir yorum bırakırsanız çok ama çok memnun olurum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.